İkinci soru. Yarıçapı uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi R'dir. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerleklerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santimetre ile kırk santimetre olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Evet, burada şöyle düşünebiliriz. Bunu denediğim mesafe şu baştan şurası olabilir. Bakın mesafemiz aynı. Burada birinci bisiklet dersek buna, burada ikinci bisikletimiz olsun. Birinci ve ikinci bisikletlerin neyini bulacağız? Tekerleklerinin çevresini buluyoruz. Zaten bize bir çemberin çevresinin formülünü vermiş. Bu formülü vermese bile siz bunu bilmelisiniz arkadaşlar. Birinci, birinci bisikletin tekerleğinin çevre uzunluğunu hesaplayalım. Çevre uzunluğumuz iki pi r. iki var. Pi'yi bize üç olarak alınız demiş. Pi yerine üç yazdık. R'miz kaç? kırk. Bakın buradaki yarı çap kırk verdiği için kırk alıyorum. Eğer bize çapını verseydi ikiye bölecektim. Buradaki R bizim yarı çapımız. Unutmayın. O zaman çevresini kaç çıkıyor birinci bisikletin? iki kere üç altı. altı ile de kırkı çarparsanız iki yüz kırk santimetre. iki yüz kırk santimetre demek bu birinci bisikletin te-, tekerleği bir tam tur attığında iki yüz kırk santimetre ilerlediğini gösteriyor bize. İkinci bisikletimizin çevresini, e, tekerleğinin çevresini hesaplayalım. İkinci bisiklet çevresi neymiş? Yine aynı formülle iki çarpı pi'yi üç aldık. R'si bunun bu sefer otuz olarak hesaplarsak çevresi iki kere üç altı. altı ile otuz çarparsanız yüz seksen santimetre diyoruz. Bu da eğer tekerleği bir tam tur attığında yüz seksen santimetre ilerliyormuş. Şimdi bunların ilerledikleri mesafe aynı olduğu için iki yüz kırk ve yüz seksenin demek ki ortak bir katı olması lazım. O zaman biz iki yüz kırk ile yüz seksenin ekokunu bulursak sorumuzu çözmüş olacağız. Hemen ekokunu da şöyle şurada bulayım ben.
yüz seksen, iki yüz kırk. Ekok bulmasını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ben burada direkt ona bölüyorum. ikiye, üçe, işte beşe bölmekle uğraşmayın. En hızlı hangisine bölebiliyorsanız ortak ilk önce ona bölün. Burada ikisinin de sonu sıfır olduğu için ona hızlıca bölünebiliyor. Buradan on sekiz kaldı. Burada yirmi dört kaldı. Buradan sonra on sekiz ve yirmi dördü ben ortak altıya bölebilirim. üç kaldı, dört kaldı. üçe böldüm bir. dört kaldı, dörde dörde böldüm bir. dördü de iki defa iki iki diye bölmek, e, e, bölmeyin. Uzatırsınız işlemleri. Böylece hızlıca dörde bölerseniz aynı sonucu bulacaksınız zaten. yüz seksen, iki yüz kırk ekok on çarpı altı çarpı üç çarpı dört. Bunları çarparsak üç kere dört on iki. on iki ile altıyı çarptım yetmiş iki. yetmiş iki ile de onu çarptım yedi yüz yirmi. Sonucum D şıkkı yedi yüz yirmi. Bu kadar.